Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ve bugün sizlere yemek yapmayacağım. Videolarımda ara ara farklı video paylaşacağımı söylemiştim. Ben size bugün etek kenarını yapacağım. Yani etek boyunu kısalttım, onu size göstereceğim. Daha önceki videolarımda pantolon paçası yapmıştım. Şimdi etek boyunu kısalttığımı göstereceğim. Eğer dikiş makineniz varsa inanın çok güzel oluyor. Çok da kolay oluyor. Öncelikle benim şöyle elimde bir sabunum var. Ben daha önceki eteğimi aldım. Onun boyuna göre ölçü yapıyorum. Şöyle üzerine koyduktan sonra şöyle düz bir şekilde sabunumla çiziyorum. Daha sonra çizdikten sonra her tarafına işaret belirliyorum. İşaret belirledikten sonra ölçü ölçe bakın. Yani 3-4 santim kadar, 3-4 santim. Sizinki daha kısa olabilir, daha uzun olabilir. Şöyle ölçü ölçe götürüyorum. Daha sonra ölçtüğüm yeri kesiyorum. Ölçtüğüm yerin yarısını daha doğrusu kesiyorum. Çünkü içine katlayıp kıvıracağım. Yarısını kestim. Şöyle şu şekilde kenar kısmından şöyle 1, 2, 2 kere katlayaraktan tel geçiyorum. Önce iğnelerle tabii ki tutturuyorum. Çünkü kaçmaması lazım, kaymaması lazım. Şöyle ikiye katlayaraktan bakın siz de görün. Şöyle bir çizgiye kadar da ikinci kısmı katladığım zaman iğneyle tutturuyorum. Tabii bunu vaktiniz varsa siz yapın, yoksa zaten terziye verirsiniz. Ben bu videomu böyle parça parça yapabildim. Bebeğimden dolayı böyle bir anda oturup yapamadım maalesef. Hepsini de birleştirdim. Yani çünkü uğraştırıyor, zaman istiyor, vakit istiyor. Ama çok güzel oldu gerçekten. Bana da meşgale oldu, iyi oldu. Bakın ben her tarafını öncelikle toplu iğneyle tutturdum. Şimdi iğne iplikle geniş geniş geçireceğim. Daha sonra bu geçirdiğim ipliği diktikten sonra çıkartacağım. Şöyle her diktiğimde iğneyi çıkartıyorum. Eteğimin her tarafını geçiriyorum. Geniş geniş geçiriyorum. Sadece iz belli ediyorum. Bu ipimi geçirdiğim yerden de dikiş makinesiyle dikeceğim.
Çok güzel oldu. Çok da şahane oldu gerçekten. Düz dikişleri yapabildiğimi daha önceki videolarımda zaten söylemiştim. Eğer pantolon paçası videosunu izlediyseniz orada da bahsetmişimdir. Evet, bakın ben her tarafını geçtim. Şimdi de dikiş makinesiyle dikiyorum. Siyah iple geçtiğim yerden eteğimin renginde dikiyorum. Daha sonradan siyah ipi çıkaracağım. Ve sonuç muhteşem bir etek boyu yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Eğer düz dikiş biliyorsanız siz de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.